Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'la yine geldim bu platforma. Dur, yanlış oldu, bekle. Tamam. En başa başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'la ee, ne yapabiliriz? Oyun oynayacağız. Bu oyun oynayacağız. Söyleyemiyorum. Ateşleme görevi yeni geldi. Tabi siz de abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar yüz yirmi yedi abone oldum. Çekilişi açıklayacağım bir dahaki videoda. Arkadaşlar şimdi oynamadan önce size bir iki açıklama vereceğim. Arkadaşlar ben bu zamana kadar şu an bir iki buçuk aydır falan video çekmiyorum ya da iki aydır. E, nedeni nedense arkadaşlar çünkü L G S'den kötü aldım. L G S'den kötü aldığım için şey yapamadım. Yani şey yapamadım işte. Çalışıyorum. Çalıştığım için telefon verdiler elime. Telefon geldi yani elime. Ee, telefon geldiği için video çekebiliyorum. İki gün tatil oluyor. İzinli oluyorum yani. Yani yapabildiğim kadar video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de bu emeğin karşılığına abone olursanız çok sevinirim. Zar zor çekiyorum arkadaşlar. Çünkü saat üçte gidip hani iki buçuğa doğru çıkıyorum. Evde zaten o on iki buçuk bire doğru uyanıyorum zaten yorgun olduğum için. Bu uyandığım için zaten dinlenme vakti video çıkar, çıkarma, montaj falan derken iki üç saat alıyor. O zaman arkadaşlar siz de abone olursanız, emeğimin karşılığını verirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi girdik. Siz de arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum daha iyi oynamak için. Arkadaşlar dediğim gibi size e, sizin için bak arkadaşlar videoları çıkartmak için ben üç dört saatimi bu videolarla geçiriyorum. Montajdan her şeyi başla yani. Gidip şimdi kendimi intro falan arıyorum arkadaşlar. Doğru düzgün böyle intro yapmaya çalışıyorum. Size bunun karşılığını verirseniz çok sevinirim. Çekilişi bir dahaki videoda açıklayacağım. Bir dahaki video ne zaman geleceği her an olabilir. Yani siz düşünün arkadaşlar. Yani abone olursanız çok sevinirim. Yani abonenin karşılığını verin yani. Lütfen videoların karşılığını verin. Ben saat üçte gidip on ikide geliyorum. on iki on iki. Yani direkt yatıyorum. Başka iş yapamıyorum. Yani kalkıyorum. on ikide gidiyorum. Geliyorum. Gidiyorum geliyorum. Gidiyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani siz abone olursanız çok sevinirim yani. Buraya bir sürü adam gelir şimdi. Ben böyle yavaş yavaş gideyim. Bir daha yetişemeyeceğim ya. Burada birisi var mı bakayım. Böyle yok zaten. Ses de gelmiyor. Bombayı alayım da sıkıntı çıkmasın. Alma, patlatmasınlar yani. Böyle kimse görünmüyor şu anlık. İnşallah da çıkmaz. Yani silah bulayım da sonra ne oluyorsa olabilir.
Evet. Şu an güzel silah buldum. Hemen böyle at buna. Gel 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 gel. Burada adam var mı bakıyorum. Bakalım böyle. Burada kimse yok. Ses de gelmiyor bir yerden. Bakalım böyle başka biri var mı? Mı? Efsaneymiş ha. Güzelmiş. Bu silah güzelmiş be. Buradan bir ses geldi. Ama bu güzel olmuş da bu anlamadım ben burayı ya. Değişik yani. Bu yeni silah. Bir bakayım böyle. Yani ama Scar'ı alırım ben. Niye onu alayım ki? Adam var mı lan? Lan biz böyle bekleyelim şimdi. Allah belanı versin. Önümden geçtiler. Önümden geçtiler lan. Allah be, gittiler ha. Yazık oldu lan adamlara. Aa, burada bir yer daha var. Araba var. Dur arabayı alayım. Ana, burada da araba var lan. Burayı almışlar la bunlar. Aa, vapur mu lan o? Allah. Dur bir arabaya binelim dur. Oo, bir arabaya binelim hadi. Koş. Koş lan. Arkadaşlar şimdi yeni arabamı görmek heyecanlı mısınız arkadaşlar? Yeni arabam. Yeni arabamı gösteriyorum. Evet. Evet. Ve efsane araba abi. Sıfır U C sıfır. Ama buralara bir bakacağım. Ben bir bug görmüştüm. O bug'ı denemek istiyorum. Oluyorsa efsane olur. Olmazsa da sıkıntı yok. Ama denemek istiyorum o bug'ı. Burada ara bir yer olması lazım. Buralardaydı. Buradır abi. Kesin burada bir yerdedir de. Burada ve buralarda bir yerde ya. Adam mı da o?
Abi ölmek istemiyorum. Hep bot, hep bot. Oo, efsanesin abi. Ver bana bunları. Hayır, çantam dolmaz abi. Nasıl doluyor çantan ya? Bir şey mi aldım ben ya? Selam ki. Abi, herkes burada pro mu ki? Bu ne ki? Adam nerede kanka? Vallahi söyleyin abi, araba efsaneymiş burada. Bu arada siz buraya şaheser ekmişsiniz abi. Adam varmış ki. Nerede ki? Pro ki. Adamlar burada ki. altı x'in dürbünü alayım ki. Abi istemiyorum ki. Ben altı x istiyorum ki. Ver ki. Telefon kas ne oluyor ki? Etraf efsane kasıyor ki. Kanka adam var ki. Kanka telefon kasıyor ki. Arkadaşlar ki abone olun ki. Telefon kastı ki. Alamıyorum ki. Yazıklar olsun ki. Can ki. Pompa ki. Adam ki. Reis ki. Hadi gidelim ki. Nereye gidiyoruz ki? Çekme işte. Allah ananı babanı.
Evet, bayağı iyi.
Tamam değil mi? Tamam, biz de doğru söyledim bana. Sorun ki. Şimdi dedim çayı demledim, Osman ne güzel olur dedim.
Bu adam hiç görünmüyor. Adam yok.
Alo.
Adam illa buraya gelecek.
Ben
Sanki adamı gördüm. Ay, adamı efsane aldım. Uf. Adam öldü.
Alo.
Arkada adamı efsane aldım arkadaşlar. Adam gitti, geberdi yani.
Bir kişiyi daha veriyorsun aradım lan. Ben çok şey
Evet arkadaşlar, maç bizde. Çok efsane aldım. beş leşle güzel. Yani beş leş birazcık kötü. Adam leş on bir yapmış yani bir zahmet. Ama yine de güzel. İyiydi. Bomba atayım da buraya. <laughs> Hadi patlayalım bro. Anan asın.
sekiz saat üzerine.
Abi bizden iyisi yok kardeş. Bu bizden iyisi yok.
Ha, yani sekiz saat üzerine iki vardiya değil mi?
Bizden iyisi yok. Bizden iyisi yok. beş leşle maçı bitirdik arkadaşlar. Efsaneydi arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atabilirsiniz. Haydi bay bay.